Mümtaz sahabiler arasında birisi vardı ki, gayret, dikkat ve azimde diğerlerinden üstün olduğu, hayatının şahitliğiyle açıktı. Resulullah'ı bir gölge gibi takip ediyor, bütün hareket ve sözlerini tespit etme gayretiyle yanıyordu. Açlığa, susuzluğa, işkence ve ıstıraba, imanın kalbine ve hakikatin aklına verdiği ışıltıyla hep sevap, hep güzel nazarıyla bakıyordu. Hazreti Peygamber'in duasına mazhar olan bu eşsiz, fedakar insan, bütün sahabilerin kendisine derin bir sevgi duydukları, nur yüzlü, yumuşak huylu sahabi, Ebu Hüreyre ismiyle anılan Abdurrahman'dı radıyallahu anh. Kıyamete kadar hükmü sürecek olan Hablül Metin'e ait dini hükümlerin yarısına yakınını tespit edip nakletmek şerefi, Ebu Hüreyre Hazretlerine nasip olacaktı. Kedileri şefkatle sevdiğinden, kedicik babası manasına gelen Ebu Hüreyre lakabını bizzat Resulullah'tan alan bu yüksek sahabi, Devs kabilesinin bir ferdi ve hatta imandan nasibi olmayan biriyken bile güzel hasletler taşıyordu. Şefkatli ve merhametli, iyimser ve iyiliksever, insanların yardımına koşan, sevilen bir insandı. Bu vasıfları ona, İslamiyet güneşinin tebliğcisi, Hazreti Peygamber'i tanıma ve onun neşrettiği hakikatlerin pervanesi olma ateşini vermişti. İçinde kabaran sevgi dalgaları, onu Hazreti Peygamber'in doğduğu denizin sahiline sürükleyecekti. Fakat Ebu Hüreyre fakir, yetim ve kimsesizdi. Kalkıp Medine'ye gitmek bir hayli zordu. Ebu Hüreyre hep o günü bekledi. O kutsi ve mümtaz günü. Nihayet o gün geldi. Kabilenin reisi Müslüman olmuştu. Tufeyl bin Amr'ın Müslüman olduğunu duyunca Ebu Hüreyre sevinç çığlıkları atıyordu. Resulullah ile görüşüp biat etmek için sabırsızlanıyordu. Zamanın aydınlık olduğunu onu tanıdıktan sonra anlayacaktı. Tufeyl bir gün kavminden Müslüman olanları topladı, Medine'ye doğru yola çıktılar. 70-50 kişiydi bu mesut topluluk. Ebu Hüreyre, Medine'ye yaklaştıkça artan bir heyecan halesiyle kuşatılmış, ulvi heyecan ve ürpertiler yaşıyordu. Nihayet Medine'ye vardılar. Oysa Hazreti Peygamber, Medine'nin kuzeyindeki Şam ticaret yolu üzerinde bulunan ve Yahudilerin elinde olan Hayber'i fethe çıkmıştı. Hayber, Medine'ye 8 gün uzaklıktaydı. Tufeyl bin Amr, yanındakilerle birlikte Hayber'e yöneldi. Ebu Hüreyre, bir daha dönmeyeceği inkar beldesi olan yurdundan ayrılışı ve hakikat güneşine yaklaşışıyla imanın gerçek saadet ve huzurunu yaşamaya başlıyor gibiydi. Nur iklimine yaklaşmanın heyecanını Arap şiirinin kuvvetli sesiyle belagatlaştırıyor ve okuyordu. Kavim Hayber'e vardığında savaş bitmiş, Hayber teslim alınmış, sıra ganimetlerin taksimine gelmişti. Şehadet getirerek Resulullah'a biat eden Devslilerin gelişi, Hayber mücahitlerinde bayramı ikileştirdi.
Resulullah, gazilerin muvafakatini alarak savaşa katılmadıkları halde Devslilere de ganimet dağıttı. Ebu Hüreyre, işte bu mesut ve kutsi günden sonra Resulullah'ın çevresinde bir pervane, bir gölge gibi hep dolaştı ve hep dinledi. Hazreti Peygamber neredeyse, Hazreti Ebû Hureyre mutlaka orada olmayı dilerdi. Hazreti Ebu Hüreyre'nin bir türlü İslamiyet'e girmeyen bir annesi vardı. Bütün derdi buydu. Zaman zaman onu ziyarete gidiyor, tebliğ vazifesini yerine getiriyordu. Fakat annesi Müslüman olmuyordu. Bir gün annesine gitmişti yine. Biricik yakını olan annesinin zulmetler içinde kalması onu çok üzüyordu. Bu endişe ve üzüntüyle yanına vardığında ondan yine üzüntü ve kederini şiddetlendiren sözler işitti. Kendisini dünyaya getiren ve şefkat bağıyla bağlı olan annesi, Hazreti Peygamber hakkında uygun olmayan sözler, hakaretler sarf etti. Ebu Hüreyre'nin karşısında bir yanda bağlandığı, mecnunu olduğu hakikat güneşi, diğer yanda kendisini dünyaya getirip zahmetlerle büyüten annesi vardı. Üzüntüsü sonsuzdu. Yanından ayrılırken Hazreti Peygamber'i seçmiş olmanın sevinci ve annesinden ayrılığın hüznüyle doluydu. Sanki her şey hüznüne iştirak ediyormuş gibi mahzun ve ağlamaklıydı. Gözleri yaşla dolu olarak Resulullah'ın huzuruna geldi. Ya Resulallah, annemi İslam'a davet ediyorum ama bir türlü yanaşmıyor. Üstelik size karşı ağza alınmayacak sözler sarf ediyor. Artık dayanamıyorum. N'olur annemin hidayete gelmesi için dua et. Resulullah dua buyurdular. Üzerine kederin yığıldığı Ebu Hüreyre, ubudiyetin sırrı olan duayla hafifliyordu. Eve tekrar gittiğinde kapıyı açık buldu. İçeriden su şakırtıları geliyordu. Annesinden başka kimse yoktu. Resulullah'ın duası kabul olmuş, annesi küfür ve zulmetin kirlerini silkelemiş, iman nuruyla pırıl pırıl, berrak ve tertemiz olmuş, şehadet getiriyordu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ebu Hüreyre orada fazla duramadı. Koşa koşa Resulullah'a geldi. Sevinç içerisinde şöyle dedi. Müjdeler olsun ya Resulallah. Cenab-ı Hak duanı kabul buyurdu. Ebu Hüreyre gözleri sevinç yaşlarıyla dopdoluydu. Bu sürur ve memnunlukla Resulullah'tan tekrar dua etmesini istedi. Ya Resulallah, yine dua buyur da Allah beni ve annemi bütün kadın ve erkek müminlere sevdirsin. Resulullah bu hakikat aşığı mübarek insanın isteğini kabul etti ve ellerini kaldırdı. Allah'ım şu kulcağızını ve annesini kadın erkek bütün müminlere sevdir. Ebu Hüreyre, bundan sonra artık beni sevmeyen kimse olmadı.
diyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh hadis öğrenme hususunda çok arzuluydu. Hiçbir sahabi bu hususta ona yetişemezdi. Onun bu arzusunu zaman zaman Peygamberimiz takdir ederdi. Bir defasında Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem, "Kıyamet gününde sizin şefaatinizden en çok nasibi olan kimdir?" diye sordu. Peygamberimiz tebessüm etti ve şöyle buyurdu. Ey Ebu Hüreyre! Senin hadis hususundaki aşırı merakını bildiğim için bir başkasının bunu senden önce sormayacağını gerçekten tahmin etmiştim. Kıyamet günü şefaatimden en çok nasibi olan, kalbinden La ilahe illallah diyen kimsedir. İşte bu arzu sebebiyledir ki Ebu Hüreyre radıyallahu anh 5374 hadis rivayet ederek en çok hadis rivayet eden sahabi unvanını kazandı. Bu kadar çok hadis rivayet etmesinin sebep ve hikmetini kendisi şöyle anlatır. İnsanlar, hadislerin çoğunu Ebu Hüreyre rivayet ediyor, diyorlar. Allah'a yemin ederim ki, Kur'an'da şu iki ayet olmasaydı hiçbir hadis nakletmezdim. Biz kitapta insanlara iyice açıkladıktan sonra indirmiş olduğumuz açık delilleri ve doğru yolu gizleyenlere gelince, onlar Allah'ın rahmetinden uzaklaştırdığı kimselerdir. Lanet edebileceklerin hepsi onlara lanet eder. Ancak tövbe ederek kendisini ıslah eden ve gizlediği hakikati açıklayanlar başkadır. Ben onların tövbesini kabul ederim. Çünkü ben tövbeleri çok kabul edici ve çok merhamet ediciyim. Ebu Hüreyre daha sonra sözlerine devamla şöyle dedi. Muhacir kardeşlerimiz alışverişle, ensar kardeşlerimiz de mallarıyla meşgulken şu Ebu Hüreyre karın tokluğuna Resulullah'a bağlanmış ve onların işitmediğini işitip duymadıklarını hıfzetmiştir. Ebu Hüreyre Hazretleri bu mukaddes vazifeden dolayı asla iftihar duymayıp bu hususta Allah tarafından istihdam edildiğine inanıyordu. Nitekim önceleri ezberleme kabiliyeti kuvvetli değilken, Resulullah ile beraber olduktan sonra onun duası hürmetine duyduğunu kolayca ezberine alıyor ve unutmuyordu. Bir gün en büyük derdi olan unutkanlığını Resulullah'a şöyle arz ettiğini anlatır. Ya Resulallah, senden çok hadis işitiyorum. Fakat hafızamda fazla tutamadan çabuk unutuyorum dedim. Bunun üzerine bana hırkanı yay diye emretti. Ben de yere serdim. Eliyle bir şey avuçlayıp içine koydu. Sonra topla onu dedi. Bu hadiseden sonra Resulullah'tan duyduğum hiçbir şeyi unutmadım. Ebu Hüreyre radıyallahu anh aslında naklettiklerinin dışında Peygamberimizden daha birçok hadis ezberlemişti. Fakat Resulullah'tan duyduğu her şeyi herkese nakletmiyordu. Bunun sebebini kendisi şöyle anlatır. Allah'a yemin ederim ki Resulullah'tan her işittiğimi size nakletseydim, Ebu Hüreyre mecnun oldu diye beni taşa tutardınız. Hazreti Ebu Hüreyre'nin 3-4 sene gibi kısa bir zamanda bu kadar çok hadis rivayet etmesinin sebebi, bütün hayatını Resulullah'a vakfetmesiydi.
Günlerce aç kaldığı, sıkıntı ve meşakkat içinde yaşadığı halde Resulullah'tan bir an bile ayrılmadı. Ondan İslam'ın yeni bir hükmünü, yeni bir emrini, yeni bir hakikatini duyabilmenin cehd ve heyecanı içinde yaşadı. O, dini öğrenmek uğruna çektiği açlık çilesini şöyle anlatır. Mescid-i Nebevi'ye gitmeyi düşünüyordum. Günlerce bir şey yememiştim. Mescidin kapısına vardığımda bir de ne göreyim? Bir grup sahabe benden önce oraya gelmişler. Bana, "Ey Ebu Hüreyre, hayrola, niçin geldin buraya?" diye sordular. Ben de geliş sebebimin açlık olduğunu söyledim. Meğer onlar da aynı sebepten oraya gelmişler. Hep beraber Resulullah'ın huzuruna gittik. Resulullah, "Hayrola, bu saatte gelişinizin sebebi nedir?" buyurdu. Biz buraya açlığımızdan geldik, ya Resulallah dedik. Resulullah hemen bir tabak hurma getirdi. Her birimize ikişer tane vererek, şu iki hurmayı yiyin, üzerine de biraz su içiverin, sizi bugün idare eder, buyurdu. Herkes verilen iki hurmayı yiyip üzerine bir miktar su içti. Ben hurmanın birini yiyip diğerini sakladım. Durumu fark eden Resulullah, "Neden hurmanın birini yemeyip bıraktın?" dedi. Onu annem için ayırdım dedim. Bunun üzerine Resulullah, "Onu da ye, sana iki hurma daha vereceğim" buyurdu. Ebu Hüreyre radıyallahu anh bununla ilgili başka bir hatırasını da şöyle anlatır. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a yemin ediyorum. Öyle zamanlar olurdu ki, açlığın şiddetinden karnımı yere yapıştırırdım. Bazen de açlıktan karnıma taş bağlardım. Yine böyle bir gün sahabilerin geçtikleri yol üzerinde oturmuştum. Ebu Bekir radıyallahu anh uğradı. Ona Allah'ın kitabından bir ayet sordum. Beni alıp evine götürür ve karnımı doyurur diye bekledim. Götürmedi. Sonra Ömer radıyallahu anh geçti. Ona da bir ayet hakkında fikrini sordum. Maksadım karnımı doyurmasıydı. O da benim açlığımın farkına varamayıp geçip gitti. Daha sonra Ebu'l Kasım sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Beni görünce gülümsedi ve yüzümden durumumu anladı. Ey Ebu Hüreyre dedi. Buyur ya Resulallah dedim. Peşimden gel buyurdu. Ben de kendisini takip ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine girdi. Ben de içeri girmek için müsaade istedim. Müsaade verdi, içeriye girdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir bardak süt buldu. Ailesine, "Bu süt nereden geldi?" diye sordu. Filan kimse hediye getirdi, dediler. Daha sonra, "Ey Ebu Hüreyre," dedi. Buyur ya Resulallah, dedim. Suffe ashabına git ve onları davet et. Onlar, Müslümanların misafirleridirler. Onların ne mal mülkleri ne de aileleri vardır, buyurdu.
Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem bir sadaka geldiği zaman onlara gönderir, kendilerine bırakmazdı. Hediye geldiği zaman da onlara haber gönderir, kendisi de bir miktar alır, gerisini onlara verirdi. Ehli Suffe'yi davet etmesi hoşuma gitmedi. Bu süt, Suffe ehline çok az gelir. Halbuki ben buna daha çok muhtacım. Biraz içip derman bulsaydım, şimdi onlar gelecek, Resulullah bana emredecek, ben de bu sütü onlara ikram edeceğim. Neticede bana ya kalacak ya kalmayacak diye düşünüyordum. Ancak Allah ve Resulüne itaatsizlik edemezdim. Gidip onları davet ettim. Geldiler. İçeri girmek için izin istediler. Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem onları içeri buyur etti. Eve girip yerlerini aldılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ebu Hüreyre," dedi. "Emret ya Resulallah," dedim. "Sütü al, onlara ikram et," dedi. Bardağı aldım ve sırayla dağıtmaya başladım. Birine verince kana kana içiyor, sonra bardağı bana veriyordu. Bu şekilde Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem kadar geldim. Orada bulunanların hepsi kana kana içmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bardağı aldı ve elinde tutarak bana baktı. Gülümseyerek, "Ey Ebu Hüreyre," dedi. "Emret ya Resulallah," dedim. "Sen ve ben kaldık," dedi. "Doğru ya Resulallah," dedim. "Otur ve iç," diye emretti. Oturup içtim. "Yine iç," diye emretti. Oturup içtim. "Yine iç," dedi. Ta, "Hayır, seni hak ile gönderen zata yemin ederim ki artık içecek halim kalmadı deyinceye kadar iç iç demeye devam etti. En sonunda "Bana ver," dedi. Bardağı kendisine verdim. Allah'a hamd edip besmele çekti ve kalan sütü de kendisi içti. Ebu Hüreyre radıyallahu anh, Resulullah'ın vefatından sonra da hadisle meşgul olmaya devam etti. İnsanlara İslamiyet'i öğretmekten ve onları ilme teşvik etmekten bir an bile geri durmadı. Bir defasında Medine çarşısının ortasında durmuş, yana yakıla bağırıyordu. "Ey çarşıdakiler, sizi şuraya gitmekten alıkoyan nedir?" "Nereye, ey Ebu Hureyre?" dediler. Hazreti Ebu Hüreyre, "Şurada Resulullah'ın mirası paylaşılıyor, siz ise hala burada duruyorsunuz. Gidip payınıza düşeni almayacak mısınız?" diye cevap verdi. Sahabiler büsbütün merak içinde kalmışlardı. Resulullah'ın mirası nerede paylaşılıyor? Söyleyecek misin ya Eba Hüreyre diye sordular. Hazreti Ebu Hüreyre, mescitte diye cevap verdi. Bunun üzerine çarşıdan kalabalık bir topluluk mescide doğru koşarak gittiler. İçeri girip baktılar. Bir mirasın paylaşıldığını gösteren bir işaret göremediler. Hazreti Ebu Hüreyre ise onların dönüp geleceğini bildiğinden çarşıda bekliyordu. Nitekim biraz daha kızgın vaziyette dönüp geldiler.
Hazreti Ebu Hüreyre, "Ne oldu, göremediniz mi?" diye sordu. Gelenler, "Ey Ebu Hüreyre, mescide gittik, içeri girdik, fakat paylaşılan bir şey göremedik." Hazreti Ebu Hüreyre, "Mescitte hiç kimse görmediniz mi?" diye sordu. "Evet, gördük. Bir kısmı namaz kılıyor, bir kısmı Kur'an okuyor, bir kısmı da helal ve haramdan bahsediyordu," diye cevap verdiler. Hazreti Ebu Hüreyre nihayet sözünü bağladı. "Yazıklar olsun size, işte Resulullah'ın mirası budur." Ebu Hüreyre radıyallahu anh vefat hastalığına yakalandığında birçokları bu büyük sahabinin ziyaretine gelmişlerdi. Ebu Hüreyre'nin radıyallahu anh ağladığını görünce niçin ağladığını sordular. Şöyle cevap verdi. "Dünyadan ayrıldığım için ağlamıyorum. Çıkacağım yolculuğun uzunluğuna, buna rağmen azığımın azlığına ağlıyorum. Bu yolculuk neticesinde cennete mi gideceğim, yoksa cehenneme mi? Bunu da bilmiyorum. Ona ağlıyorum." Bu bahtiyar sahabi, hicretin 58. yılında 78 yaşındayken vefat etti. Onun vefatı bütün Müslümanları derinden üzdü. Son olarak Ebu Hüreyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği hadislerden bazılarını nakledelim. Olgun mümin, ahlakı en güzel olandır. Ahlak bakımından en iyi olanınız da aile fertlerine iyi davrananınızdır. İnsanların en kötüsü, şunlara bir yüzle, bunlara da başka bir yüzle davranan iki yüzlü kimsedir. Hasetten, kıskançlıktan sakının. Çünkü ateşin odunu yakıp bitirdiği gibi, haset de iyilikleri yok eder. Merhamet duygusu ancak vicdansız ve zalim kimselerin kalbinden çıkarılmıştır. Başkalarına suizan etmekten sakınınız. Çünkü suizan, yalan sözdür. Birbirinizin eksikliğini görmeye ve işitmeye çalışmayınız. Birbirinizin hususi ve mahrem hayatını da araştırmayınız. Dünya menfaati için hırs gösterip yarışmayın. Birbirinizden nefret etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Kuvvetli kimse, güreşte başkalarını yenen değil, öfke halinde nefsine hakim olandır. Allah ondan razı olsun.